Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine güzel bir Fanny videosuyla karşınızdayım. Karşıda C T pick olarak sadece bir Franco var.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Videoya geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yeni D C kanalı açtık. Pire bulmak için, oyun atmak için vesaire konuşmak için, Mobile Legends'la ilgili bir şeyler paylaşmak için açıklama kısmında bulunan D C'den, e, D C adresimize katılabilirsiniz.
Пять секунд до начала атаки. Задайте им жару. Все отряды отправлены.
E, videoya da hızlıca girmeden şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeniz videonun öne çıkmasını sağlıyor.
Я могу добраться в любое место.
Bu da kanalımın büyümesine çok yardımcı oluyor. Eğer videoyu sonuna kadar izleyip hala da abone değilseniz abone olup like atarak, yorum atarak bana destek olabilirsiniz.
Моей.
Şimdiden bunu yapan tüm kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Burada Franco darlamaya çalışıyor elinden geldiği kadar. Atlas'ım da yanımda olduğu için pek fazla bir şey yapamaz. Çok da zorlarsa zaten direkt olarak Franco'yu ben burada aşağıya yatırabileceğimi düşünüyorum.
Некоторые помощь.
Zaten o sırada da çıktı. Hızlıca Yampire'ye gitmem gerekiyor. Fanny oynarken ben genelde ayakkabıyı çıkıyorum. Ee, ayakkabının ufağını çıkıyorum.
Лучше лучше выбирать.
Sonra saldırı hızı çıkıyorum bir tane. Ee, saldırı hızı çıktıktan sonra bu arada Gusion burada oynamaya çalışıyor. Ben de güzelce ipler faillemişim. Burada sanırım First'unu alacağız derken kötü oynadık.
Планирую первая кровь.
Hızlıca çıkmam gerekiyor. Ee, Fanny build'inden bahsedeyim. Fanny'de genelde ben çıktığım itemler ayakkabının küçüğü, ondan sonra bir tane saldırı hızı, sonra yedi denizi bitiriyorum.
Отличная игра.
yedi denizi bitirdikten sonra karşıda eğer mesela Franco gibi, Selena gibi çarlar varsa büyü direnci ayakkabısı çıkıyorum. Ondan sonra kana susamış, sonra korkunç silah, korkunç silahtan sonra antik zırh. Zaten A P'ler çok fazla Fanny'ye vuramıyorlar çünkü Fanny çok hızlı kaçan bir karakter olduğu için genelde A D C'ler çok fazla ani hasar çıkarıyor. O yüzden de antik zırhı çıktıktan sonra ölümsüzlük çıkıyorum. Ölümsüzlük bitince duruma göre hasar veya A P'ler çok fazla vuruyorsa, aşırı derecede vuruyorsa direkt olarak Athena'ya dönüyorum.
Убит. Ультимейт не
Burada güzelce Clint'in kill'ini alıyoruz.
Вы убили врага!
Ee, genelde ben Fanny oynarken arkadaşlar şunu sormuş, hani Fanny sana nasıl kalıyor vesaire vesaire diye. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Союзник двойное убийство!
İlk pick bizde olmasa bile ben Fanny anlatmıyorum. Zaten şu aralar Ling Beta'da. Ee, T R serverında çok fazla Fanny oyuncusu yok. Hani Ling oyuncusu da yok. Karşıma gelen oyuncular, ben dört dörtlük bir Fanny oyuncusu değilim. Ben sadece ipleri nereye atacağımı bildiğim için ben iyi kötü hani sağa sola kaçsa bile adam kesmeye çalışıyorum. Ama Ling oynarken karşımda benim gibi bir Fanny oyuncusu varsa çok rahat bir şekilde kesebiliyorum. Çünkü ben, e, kendime Ling'de aşırı güvendiğim için çok rahat bir şekilde bıçak dönebiliyorum. Bu da Fanny'yi rahatça kesebilmemi sağlıyor. O yüzden de Fanny'yi banlatmıyorum, Ling'i banlatmıyorum ama siz siz olun. Şu metada Fanny'yi cidden banlatın. Normal elolarda, mistik elolarında char aşırı derecede fazla vuruyor.
Ультимейт не готов. Нужна помощь!
Özellikle late'de Ling'e karşı, e, yedi deniz bitirmiş bir Fanny çok fazla vuruyor. Aklınızda bulunsun. Burada Gus'un mavisini oynamaya çalışıyorum. Çarpım da var zaten. Biraz sadece enerjim de olsun. Ondan sonra agresif yaparım diye düşünüyorum. Burada zaten çalıya girdi. Gus'un bıçağı üzerimde, beni göremiyor.
Burada yanlış bir şey yapmışım. Hızlı bir şekilde çarpı atıp çıkabilirdim. Ondan sonra da adamın üstüne doğru dönmüşüm. O yüzden de free bir şekilde kill verdim. Ee, burada takım arkadaşım kaplumbağayı hazırladığı için hızlıca gelip kaplumbağayı alacağım. Gusion zaten pek fazla yanaşamıyor. Loi'nin de aşırı derecede hasarı olduğu için burada güzel bir şekilde Turtle'ı alıyoruz. Şu an yapmam gereken büyük olasılıkla kendi mavime dönmem gerekiyor. Aynen, Yampiri'yi de aldım. Yapacağım bir agresif direkt benim ölümme selam, e, sebep olabilir.
Не готов.
Ee, Fanny'nin C T'lerinden bir tanesi Bane çok fazla can çalıyor. Eğer ani hasarınız yoksa çarı kesemiyorsunuz. O da hasarı tahmin edemediğiniz için genelde kule altı ölüyorsunuz. Çünkü Bane oyuncularına karşı oynadığım zaman hep kule altına gidiyorlar. Burada güzelce altı ip yaptım. Ee, şimdi belki bunu diyeceksiniz şans eseri yaptı vesaire. Arkadaşlar ben, e, öğreticide de anlatmıştım bunu. Hani Fanny öğretici de var. Char tamamen üç ip. Ben orada beş ip attım evet ama üç ipe göre attım. Yani üç ipi attıktan sonra şöyle düşünün. Mesela bir ip attınız, iki ip attınız, üç ip attınız diyelim. üç ipi attıktan sonra hani çarın gideceği yer bellidir. üç ipi attınız değil mi? dördüncü ipi attıktan sonra attığınız birinci ipi unutmanız lazım. Hani çar diğer üç, üç ipe göre hareket ediyor. Yani beş tane ip attıysanız ilk iki e, ip attığınızı unutun. Hani bunu unutursanız direkt yine üç ip mantığına dönecek ve çar otomatikman hareket edecektir. Benim az önce Selena'ya yaptığım gibi. Ben üç ip mantığında bundan bahsediyordum. Dediğim gibi üç ipi çözdüğünüz anda beş ip, altı ip, yedi ip ne kadar ip atarsanız atın çar otomatikman zaten kendiliğinden gidiyor. Bunun da zaten öğreticisi var. İzlemek isterseniz onu da kanalımda bulabilirsiniz. Şu an, e, çok fazla kasmış bir derecedeyim. Baskın oynamam lazım. Side'e sesliyorum, e, ölmesin diye. Burada hızlıca mid'e gitmemem gerekiyor. Side tarafına doğru gidiyorum. Gank falan yemesin diye. Ki tahmin ettiğim gibi gördüğünüz üzere side'e gidiyor rakip takım. Burada Franco ultisi yerse X büyük olasılıkla güzel şeyler yapabilirim. Duvar bug'ı yapıyorum burada güzelce. Bence Bale'i de kesebilirim. Çok güzel. üç ip yaptım. İçeri girmeye çalıştım. Ee, minyona çarptığı için ipim otomatikman enerjim kalmadı. Normal şartlarda Selena'ya da bir tane vurabilirdim. Eğer yanına yanaşabilseydim tabi. Şu an mavimi alıp ondan sonra kaplumbağaya girebilirim. Veya Gus'un üzerine bakıp ready olup olmadığını da fark edebilirim. Aynen gördüğünüz üzere bakın. Şu, şundan bahsetmek istiyorum. Gus orada saldırdı değil mi? Mesela Gus'u kesemeyecek olsam Gus'un üzerinde red var. Fark ettiniz mi? Bu da demek oluyor ki adam redini yeni almış. Burada güzelce yine bir üç ip yapmaya çalışıyorum. Enerjim kalmadı. E, Gus'un üzerinde red varsa red'e gitmek yerine karşı buff'ı darlamanız daha iyi olacaktır sizin için. Hani mavisi var, red'i var şeklinde bunu da yapabilirsiniz. Hani red'den ses alamadığınız zaman adamın üstüne bakmanız yeterli. Maviden ses alamadığınız zaman adamın üstüne bakmanız yeterli.
Burada arkadaşımız güzel bir ulti atıyor. Onun sayesinde de free bir kill alıyorum. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Side kulesine verdik. Takım arkadaşlarımız çok düşüyor. X elinden geldiği kadar gördüğünüz üzere bana yardımcı olmaya çalışıyor. Hep bahsediyorum arkadaşlar. E, evet, Turtle almak jungle'ın görevi ama jungle'a yardım ederseniz bu sizin için bayağı bir avantaj. Hem de jungle'ınız daha hızlı bir şekilde öne geçmiş olur. Bu da demek oluyor ki lane'inize geldiğinizde geldiğinde rakip takımı çok daha rahat şekilde kesebilirsiniz. Kesebilir jungle'ınız. O yüzden de Lord'da Kaplumbağa'da yardım edin. Burada üç ip yapmaya çalıştım. Olmadı. Atlas flash attı. Franco da flash'ını attı. Word bir takas. Şu an ne yapabilirim? Beni zorlarsa beyni kesebilirim. E, elimden geldiği kadar ipleri kısa tutmaya çalışıyorum. Franco'nun ultisinin de olduğunu bildiğim için pek fazla agresif yapmak istemiyorum. Şu an ne yapabilirim? Red aldıktan sonra bir karşı maviye bakabilirim diyeceğim de bence Gus almıştır maviyi. Hızlıca mid farmını aldık. Kendi mavimize dönmemiz gerekiyor. Bizim Lo'yu altta güzel bir hasar verdi. Görüyorum şu an onu. Ee, büyük olasılıkla Leslie orada ulti açtığını görmeseydim döne, dönüp sadece bir ulti atabilirdim. Şu an on iki tane killim var. Hani çok fazla da öndeyim. Tüm hasar itemlerimi bitirdim. Sadece tek bir, bir ulti atmamla Clint'i kesebilirim. Gusion'u kesebilirim. Selena'yı kesebilirim. Bunu da söylemiştim. Ee, Char zaten otomatikmen çok fazla vuruyor. Burada güzelce arkadaş kill aldı. Gus'u kesebilirim. Tankla uğraşmak yerine diyorum Gus'la uğraşayım. Gus burada gördüğünüz üzere tek bir ip atarak adamın ardından bir ulti atarak adamı direkt kestim. Fanny'nin en büyük sıkıntısı bu işte. Ling'e karşı da böyle oluyor genelde. Çok sağlam bir hasar, full hasar kasmış bir Fanny sadece tek bir ip atarak e, tutmasa bile ultiyi basıp Q'yu basması Ling'i öldürebiliyor. Bu aklınızda bulunsun. O yüzden diyorum alt liglerde, üst liglerde genelde Fanny'yi banlayın. Alt liglerde banlamamamın sebebi, yani Mistik Zafer altında benim banlamamamın sebebi çok fazla iyi oyuncu yok bana göre. Hani ne yapabileceklerini tahmin edebiliyorum. Burada güzelce Selena killini de alıyorum. O yüzden de dediğim gibi ben Fanny'yi banlatmamayı tercih ediyorum. Bir de hoşuma gidiyor oynaması o yüzden. Les çöp uzarsa yenemez. Aynen kanka. Les çöp de Fanny değil işte. Aradaki fark o. Burada gördüğünüz üzere ipi tutarak bırakmadım aslında ben orada ipi. Ondan da bahsedeyim. Genelde karşınızda Franco varsa üç ip mantığıyla yine ileri gidip geri gelme mantığıyla Franco ultisini rahatça alabilirsiniz. Böyle kule altındaysanız ipi bırakmayın. Franco size yanaşıyor ya, duvara doğru tutun. Zaten Franco size ulti attığı anda otomatikman o skill'i bırakıyor. Bu da demek oluyor ki kule altında size Franco ulti attığında siz o kule altında ip atmadan çıkmış oluyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Hızlıca Lord'u aldım. Lord arkasından bir iki kişiyi çıkarabilirim. Fakat enerjim az. Mavimi aldıktan sonra güzel bir agresif yaparım diye umuyorum. Clint altı bayağı bir derecede itmiş bu arada. Bizim Leslie'mizin bu kadar geriye düşmemesi lazım. Loy güzel bir ulti attı. Arkadaşı aldı. Ben de midde Selena vesaire kesebilirsem çok güzel olur.
Side'da X'imiz var. Takım gördüğünüz üzere o kadar öne geçmemize rağmen hani takımda çok fazla bir şey yapan yok. Burada da dört ip yaparak güzelce Frank ultisi alıyorum. Gus'a da tek bir ulti attım. üç ip yaparak tekrar dönmek istedim. Selena'ya da güzelce çarp bırakarak rahat bir şekilde Selena'nın killini de aldım. Atlas cidden çok güzel oynuyor. Onu da buradan tebrik ediyorum eğer izliyorsa. Buradan sonra zaten karşı buff falan alacağım. Genelde normal şartlarda ben, e, seslendirmeyi buradan sonra kapatıyorum. Çünkü anlatabileceğim pek fazla bir şey kalmıyor ama arkadaşlarım bazıları kapatma dediği için buraları da seslendireyim. Burada Lo'yu normal eğer tutturabilseydi Lo'yu büyük olasılıkla kule altı yapardım ben burada. Duvar bug'ı da yapabilirim. Gus üzerime doğru agresif oynuyor. Selena'dan güzel bir stun denemesi. Gördüğünüz üzere Lo'yu vurdu. İpi çekemedim. Çekseydim ben buradan rahatça da çıkabilirdim. Zaten oradan sonra da öldük. Buradan sonra maviyi alıyoruz. Maviden sonra da büyük olasılıkla Lord yaparım. Bakalım nasıl olacak. Şu an boşa zorluyoruz. Boş beleş lane itiyoruz. Üst liglerde mesela artı bin puanlarda şöyle söyleyeyim. Beşli takım oyunlarında biz bu kadar öndeyken asla lane itmeyiz. Lane'lerin başında dururuz veya pusu atarız. Rakip takım açıldığı anda rakibi keseriz veya rakibin tüm ormanlarını alırız. Ben burada rakibin açıldığını görüyorum. O yüzden kesmek istedim. Fakat Gus burada çok hızlı combo yaptığı için ve benim büyü direnci olmadığı için beni rahatça kesti. Burada da güzelce takımım Lord'u hazırlıyor. Ben de Franco'ya vuruyorum. Lord'u alıyoruz. Lord'u aldıktan sonra da zaten oyunu bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Hala kanala abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Мега-убийство! Наша башня была уничтожена. Вы убили врага! Хорошо сыграно! Неудержимый! Враг убит! Вы убили врага! Победа!